Zaman kalacak.
Tabii canım, güvenimiz her zaman.
Ee, ekrana da değerli e, saha komiserlerimiz gereken mesajları yerine veriyoruz. Şimdi efendim son zamanlarda tabii e, dün Ajax maçını seyrettik ve son zamanlarda futbol teknolojik olarak da bayağı bir destek almaya başladı. Bugün yayıncı kuruluşlar artık bugün cimicipleri anlatıyorlar, kameraları anlatıyorlar, sahadaki işte yaylı sistemleri falan böyle e, gurur duyarak ortaya koy, koyuyorlar yani. Peki son zamanlarda e, bu on iki santimlik e, gol çizgisini geçti mi geçmedi direğe vurduktan sonra içeri düşen toplarda e, gol çizgisi teknolojisi tartışma konusu oldu. Bu konuda sizin görüşünüz nedir? Ben dün e, özellikle e, Juventus maçında e, top direğe vurdu, içeri girdi bir birken peşinden e, yan e, özellikle pilot kamera gösterdi, içeri girmiş çıkmış, hakem e, çizgi hakemi yerinde değildi. Devam kararı verildi. Peki böyle bir teknoloji futbolda e, sizin bu konuda görüşleriniz nelerdir?
Yani çipli toplar yapılsın deniliyor. Yani ses versin falan ama bilmiyorum onun teknik olarak mümkünatı var mı? Ee, biraz da futbolu ilginç hale getiren kavgaları, adrenalin yükselten olaylar bu işte. Geçti mi geçmediler falan. Yani bunları da çözer. Tamamen elektronik bir hale gelsek PlayStation'a döner bu iş. Onun için ben <laughs> eski haliyle kalsın.
Yani doğasında kalsın mı diyoruz?
Kalsın abi, biz tartışalım yani.
Hatalara da açık olsun.
Yani o kadar o da, da iyi vursun topa yani. Ben öyle diyorum. Girsin içeri yani. Hala şey, ben mesela ben şeye de inanmıyorum. O alet gelmiş de yıllar sonra bir Beşiktaş Fenerbahçe Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Top çizgi geçti mi yıllar sonra karar vermiş. Ben ona inanmıyorum. O şöyle hala Beşiktaşlara göre o top e, gol, Fenerbahçelilere gol değil. Öyle kalsın. Onlar zaten işte ama bunlar tatlı tartışmalar. Tatlı olay çıksın diye demiyorum. Tabii Allah korusun bunlar böyle çok önemli bir finalleri e, tespit edecek maçta yaşanırsa kötü. Yani o çok e, Avrupa Futbol Şampiyonası'nda, Dünya Futbol Şampiyonası'nda da gördük.
Evet.
E, Türkiye'de de örneklerini görüyoruz. Ama o da bizim işte adrenalimizi yükseltiyor. Öyle kalsın. Ben o yönde düşünüyorum yani.
Evet. Peki biraz önce sözünüzü kestim. Ee, Sayın Aydın, özellikle siz e, Sayın Başkanım, bu e, sporda şiddet gündeminize alındı mı? E, neler konuşuldu? E, sizden başlayalım.
Ee, şöyle ki bizim ilk şeyimiz zaten odur. Bizi en zorlayan şeylerden birisi de şiddettir. Biz sahaya gittiğimiz zaman evden çıkarken hanımımızdan inanın ki vedalaşıyoruz. Bunu inanın sizin kanalınızdan Türkiye'ye duyurmak istiyorum, dünyaya duyurmak istiyorum. Çünkü zor şartlarda görev yapıyoruz. Gittiğimiz zaman, takımları sahaya sürdüğümüz zaman emniyeti o anda hazır bulunduruyoruz. Ondan sonra emniyetimiz gidiyor. Bana diyor ki gitmeyin diyorum, alıyorum ismini, gitmeyin diyorum. Biz diyor hemen buralardayız diyor, telefon ettiğinizde hemen geliriz. Bir de kullandığı kelimeler şunlar. Olay çıktığı zaman haber verin, biz hemen geliriz. Niçin olay çıkana kadar gelmiyorsunuz? Çıkan kanunlar bize öyle söylüyor.
iki bin dörtte çıkan son şiddet kanunlarından polislerimiz maalesef olay olduğu şeye gidiyorlar, göreve gidiyorlar. Olaydan önce durup da kendilerini e, emniyetini almıyorlar.
Evet.
E, çok şeydir, hakikaten burada çok zorluk çekiyoruz. E, olayın ne zaman çıkacağını bilemezsin ki. Aniden içerideki iki topçu birbirine giriyor. Ondan sonra türbün iniyor.
Şimdi bakın bu noktada çok önemli bir ayrıntı var. Ee, şimdi tabii özel güvenlik sistemi e, yani o devreye girdikten sonra biraz e, önce kuliste de yayın öncesinde Faik Bey'le de konuştuk.
Evet.
E, stadın dışarısındaki hadiseler tabii raporlar çok temizleniyor. Çünkü e, hakem de e, tabii federasyon temsilcisi, e, maç gözlemcisi hepsi ne yapıyorlar? E, müsabaka anındaki olayları e, rapor ediyorlar.
Görüyorlar.
Tabii ki dışarıda e, bu emni, emniyetli tedbirler dışarıda olduğu için eskiden e, hakem polisi görmediği zaman Sayın Çetiner, Sayın Başkanım müsabaka başlamazdı.
Bazı hakemlerimiz şu anda
Sizler çok dil dökerdin, çok iyi niyetli saha komiserlerine olağanüstü görevler düşerdi.
evet.
Şimdi biraz daha bu özel güvenliğe biz bir kere hazır mıyız? Ee, neden Avrupa Konseyi geliyor, biz oraya gidiyoruz? Çünkü artık bir e, gerçekten bir bütün içerisindeyiz. Futbolun totali dünyanın neresinde e, yani UEFA kanunu varsa, kuralı varsa bugün ikinci amatör kümemizde o var. Öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki siz e, gündeminizde bunu nasıl işlediniz? Şiddet nasıl yankı uyandırdı sizde? Arkadaşlar saha komiserleri olarak bu şiddetin tam göbe göbeğindesiniz.
Göbeğindeyiz.
Zira yukarıdaki Süper Lig takımlarını hadi bir kenara koyduk. Kötü örnek teşkil ediyor taraftarlar ama örnek taraf tenzih ettiğimiz taraftarlar var. Amatör kümelerde de bunlar var.
Kesinlikle.
Mersin'de yaşanan olaylar var. İşte İstanbul'da yani takım ismi gerekirse vereceğiz, ifşa edeceğiz. Sporcuları burada e, ortaya koyacağız ki görsel olarak da bunları biz otokontrol sistemiyle e, fi, e, şeyin fair play'in içerisine çekelim. Buyurun başkanım.
Şimdi bir kat e, şu gerekir. Her iki takımın bir kat başkanları ve yönetimi bir kat çok iyi niyetli olmaları gerekir. Bu profesyonel de olabilir, amatör de olabilir. Kavgaların karşılıklı itişmeleri bence karşılıklı söz diyaloglarından başlıyor, tabana kadar iniyor. Bu işin gerçek yüzü bu bence.
Evet başkanım.
Şimdi e, biz amatör kümede bu bir gerçek. Saha komiserlerinin her iki tarafları iyi tanıdığı için bazılarına, çok çoğuna bizim e, hitap ettiğimiz şekilde beraber kendilerini yönlendirmeden vazgeçiyorlar. Çünkü biz senelerdir, yirmi sekiz sene mi verdim ben?
Evet.
yirmi sekiz senedir toprak sahalardayım. Veya çim sahalardayız. Hiç önemli değil. Veya beş seneliktir. Benim arkadaşlarım, yani benim şu yönetim, benim buradaki üye arkadaşlarımın hepsi sahaya çıktığı zaman polisten zaman zaman verim alıyoruz, zaman zaman alamıyoruz. Benim yaşadığım çok olaylar var mesela. Ben gidiyorum maça bakıyorum. Eğer imkanlar varsa bir bakıyorum kaç tane polis var? Dört tane.
Hakem arkadaşa diyorum gel buraya. Bu maç çok aktif bir maç. Karşılıklı bir maç. Ya düşme ya kalkma ya işte şampiyonluk maçı. Dört polisle biz bunu oynatamayız. Bana müsaade edin. Ben çağırıyorum polisleri. Bu e, şekilde siz bu şeyin altından kalkabilir misiniz? İşte elimizden geldiğinizi yaparız.
Bu ambiyansı taşıyabiliriz. Evet.
Olmaz. O zaman ben ne yapıyorum? yüz elli beş arıyorum. Falan yerde ben işte Futbol Federasyonu İstanbul Saha Komiserleri
Evet.
şu maçın saha komiseriyim. Buradaki görevli arkadaşlar yeterli derecede değildir. yüz elli beşi arıyorum. Eğer imkanlar el veriyorsalar gönderiyorlar. Şimdi imkanlar el vermiyorsa o dört tane polisle devam ediyorsun. Dört tane polis, beş tane polis sahanın içinde ne kadar Beşiktaş maçında bin beş yüz polis baş ediyorsa, baş edemiyorsa burada da dört tane beş tane polis ne şekilde bunlarla baş edecek ben sizin takdirlerinize bırakıyorum.
Evet. Evet. Tabii bunlar e, iç içe önemli mevzuatlar var. Tabii bunları tamamen bilmek lazım. Eşgüdüm toplantıları profesyonelde ikinci lige kadar var ama evet, onun altında futbol daha da zorlaşıyor. Bir de bizim üçüncü ligimiz var. E, şu an tabii hemen ben e, Sayın e, Çetiner'e dön, dönüp şunu sormak istiyorum. Bal Ligi'nden haber aldınız mı? Türkiye'de bir Bal Ligi başladı. Biliyorsunuz Bal Ligi geçmişte e, doksanlı yılların başında denendi. Orada çok e, hakemlerimiz kendini yetiştirme imkanları var. Hatta Ee, özellikle klasmanda e, Süper Lig'de önemli hakemlerimiz e, isim sahibi oldu. Orada yetiştiler. Kısa sürdü tabii deplasmanlı lig. Şimdi bunun adı Bal Ligi. Yani bölgesel amatör lig oldu ve yaklaşık e, on iki, on bir on iki e, bölgeye e, bölünerek e, bu takımlarımız e, gidip gelme imkanı.
on iki grup hocam.
Tabii e, bu işin e, çok tartışıldı. Ekonomik yönü, gitme, gelme, ulaşımı. E, Bal Ligi'nden haber aldınız mı Sayın Çetiner? Zaman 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 ayırıyor musunuz?
Yani e, biliyorum ama ben orada herkese Allah yardım etsin diyorum. Yani şimdi burada nasıl çözüyorlar bu şunu? Gidip gelmesinden normal profesyonel kulüpler yaşayamazken yani böyle bir uygulamaya nasıl cesaret ediliyor ya da bunu nasıl gerçekleştiriyorlar çok enteresan geliyor bana. Yani biz normal üçüncü liglere falan gidiyorum bazen zaman zaman tesadüfen rastladığımda izleme şansım falan oluyor. Bir iki tane davet alıyoruz, gidiyoruz. Yani ben çok sağlıklı bilmiyorum. Yani yürüyeceğini zannetmiyorum bu iş.
Evet. Peki e, Türk Futbol Ekolü e, geçmiş dönemde görevinden ayrılmadan evvel tabii Futbol Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Ahmet Güvener'i yine İstanbul Marmara Üniversitesi BESYO e, Müdürü Sayın Profesör Doktor Hasan Kasap'la bu projeyi anlattık. E, çok da e, güzel temeller atılmıştı. Tabii rahmetli andığımız Gündüztekin Onay hocamızı asla unutmamak lazım.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Sayın Fatih Terim'le beraber ülkemizin her yerinde Doğu ve Güneydoğu'da e, özellikle Ee, orada e, sokak çocuklarımız olsun, işte madde bağımlı çocuklarımız olsun, e, köy okulları, köy futbol okulları, bu projeler tabii e, grassroots Önemli bir projeydi. Efendim Türk Futbol Ekolü dendiği zaman siz bu ekolde önemli yani söz sahibi olmanız lazım. Zira o üründen ekmek yiyen bu işin duayenlerin bir tanesi olduğunu hep söyledik. Bu konuda fikriniz nedir? Türk Futbol Ekolü dendiği zaman Avrupa'daki ülkelerin ekolünü, hatta bizim onların ekolünün etkisi altında kaldığımız milli takımın özellikle programlanmasında yetmişli yıllardan geldiğimiz noktaya kadar çok ekolün etkisi altında kaldık. Sistemler başta olmak üzere. Siz neler söyleyeceksiniz Türk Futbol Ekolü hakkında?
Valla biz e, doksan altıya ilk Avrupa Futbol Şampiyonası'na Fatih Terim'le katıldık. Sonraki e, iki bin ikiye Mustafa Denizli ile ve sonra e, Dünya Kupası'na Şenol Güneş'le. Bu üç e, olayda da Türk futbolunu çok iyi bilen, Türk futbolcusunun mantalitesi çok bilen üç tane önemli yerli teknik adamla çalıştık. Şimdi bir yabancı var başımızda. Ben bu yabancı teknik adamın e, tabii ki Avrupa Dünya futbolu üzerinde bir isim olduğuna inanıyorum. İsimdir. Ben o Fenerbahçe'ye geldiği dönemde muhabirdim. Yani onunla beraber çalıştım. E, ben Fenerbahçe muhabiriyken Erol Togay da hatta menajerdi. Ve Yıldızımız da hiç barışmazdı Hiddink'le e, o dönemlerde. Erol'la da işte paylaşırdık Erol Togay'la, o zaman menajerlik yapıyordu. Hiddink o zaman Fenerbahçe'ye üç beş iki sistemini getirdi. üç beş iki sistemini ilk Türkiye'de Fenerbahçe uygulayacaktı. Çünkü geldiği bir dönem önce Fransa milli takımı bunu oynuyordu ama Fransa milli takımının oyuncu yapısı ve oyuncuları buna müsaitti. Fenerbahçe'de birileri çıkıp Hiddink'e demedi ki üç beş iki sisteminde bu toplu hücum, toplu defans, orta beşliği iyi bloke kuracaksın. Bunun iki kanat oyuncuları iyi olacak. Yani Fenerbahçe'de o zaman Avrupa şampiyonu olan Fransa milli takımında kim var? Platini var, Giresse var, Tigana var.
Evet.
Yani böyle bir takımın oyuncuları sende yok ki üç beş iki oynayacak. Hiddink üç beş iki ile Fenerbahçe'ye işe başladı. İlk maçta Fenerbahçe kendi sahasında Aydınspor'dan altı gol yedi.
Evet.
altı bir mağlup oldu. Şimdi bu sistemde e, sistemi bir yerde elinizdeki kadro da size yön gösteriyor. İlla ben bu sistemi uygulayacağım diye eldeki yapıyı bilmeden. İşte aynı şekilde Schuster. Şimdi ne diyor? E, defansı önceki maçlarda santraya yakın kurdu. Ve Beşiktaş Büyükşehir Belediye'ye yenildi. Konya'ya son dakikalarda bir beraberliği kurtardı.
Berabere kaldı.
Kasımpaşa'yla berabere kaldı ve çok ciddi puanlar kaybetti. Beşiktaş en iyi maçı nerede oynadı? Bana göre bu sene Porto'da oynadı. Ne yaptı? Kapandı. Kontratakla oynadı. Elindeki yapı ona müsait. Onun için antrenörler, yabancı antrenörler, billahi geldim benim sistemim sistemim, ben buna inanmıyorum. Eldeki futbolcu önemlidir. Eldeki futbolcunun kalitesi ve kapasitesi önemlidir. Şimdi Hiddink de Eldeki futbolcu kalitesi ve kapasitesine göre bir milli takım yaratmaya çalışıyor. Ama bence şu anda eldeki malzeme de çok çok iyi değil. Yani biz Hollanda'da genç arkadaşları sahaya sürdük. Ama hala bütün ümidimiz bizim Arda'yla Emre'de.
Evet.
Bugün Galatasaray takımından Arda gitti, Galatasaray takım bitti. Böyle bir sistem, böyle bir takım olabilir mi?
Evet, futbolcu endeksli tabii.
Ama futbolcu endeksli bir şey var.
Futbolcuya göre sistemler.
Varsa iyi futbolcun, iyi oyuncun, işte Fenerbahçe'de Alex'le gidiyor. Yani böyle bir, yani Aykut'un bir sistemi tamam mantıklı ama Aykut Daum'dan ne farklı oynatıyor Fenerbahçe?
Evet.